Ambulansın içinde götür. Ambulansın içinde götür.
Hadi abi. Oğlum yapacağım benden. Bana vuramadılar. Evet tükürdüm ben.
Neyi tükürdün oğlum?
Aha kapıda burada tükürdüm içinde görmüyor musun yarra? Benim bıçak yaram yok. Yine oğlum. Önce beni ver ondan sonra. Ondan sonra.
Allah Allah.
Kan davası çıkmasın hiçbir yerde.
Bir dakika beni dinlesene. Bir beni dinle.
Ne polis ne savcı. Hiç önemli değil.
Bir beni dinle beni.
Ben şu üstümü değiştireyim geleyim.
Oğlum bir beni dinlesene. Bir beni dinlesene.
Oğlum amir amir amir
Bak.
Abi şuraya bir gelir misin?
konuşuyor seninle.
Bir sen beni
Amir konuşuyor.
Rica ediyorum.
dinlesene bak. Bir beni dinle.
Amir konuşuyor seninle. Amir konuşuyor.
Bak ya efendi gibi tedavini ol ya da seni araca alıp karakola götüreceğim, tamam mı?
Tamam abi.
Bak
Seç birini.
Diyorum ki.
hangisini seçelim?
Adam gibi şuraya geç.
Geç.
Bir tedavini ol.
Bak adam sana adam. Abi ben yanında gidebilirim.
Yardımcı olayım sana hadi. Sen de git yanına tamam.
Tamam. Abi sizden özür dileriz abi.
Bağırmayacağım. Küfür etmeyeceksin. Tamam mı? Bir sürü bayan var etrafında, küfür etme.